Bugün 16 Nisan Merkür Koç burcunda ilerlemeye başlıyor. Merkür Koç burcunda ilerlediğinde iletişim ve düşünce tarzınızda belirgin bir dönüşüm yaşanabilir. Koç burcunun ateş enerjisiyle birleşen Merkür, zihninizde ve konuşmalarınızda daha hızlı, cesur ve doğrudan bir yaklaşım getirebilir. Düşünce ve fikirlerinizi savunma konusunda daha hırslı olabilirsiniz. Bu durum kişisel motivasyonunuzu artırsa da bazen çatışma riskini de beraberinde getirebilir. Aceleci kararlar almanız önemli detayları gözden kaçırmanıza yol açabilir. Bu yüzden enerjinizin akışını dengelemek için arada durup düşünmek faydalı olacaktır.